I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Şöyle bir yerimi değiştireyim. Rahat bir pozisyona geçeyim. Bugün çünkü Haya oynayacağız. Haya oynarken rahat oynamak lazım ve hızlı oynamak lazım. Karşıya da ölümsüz pik atmışlar yine ya. İnşallah eritebiliriz. Pek eritebilecek pikimiz yok ama erken öne geçersek erken bitirmemiz lazım. Lapu var, Alice var, Roger var, zaten tank, Grok var. Yani okurken bile yıldım. Grok'a hakaret, evet, tank amblem girmiş. Grok'a hakaret oluyor, doğru. Yani birazcık eritmesi zor. Bitmeyen savaş, ikinci balta, zırt delme falan pişman alarak bu etkiyi birazcık azaltabiliriz. Kagura'mız da, Kaja'mız da adalet alırsa yani o zaman şansımız artar. Beni burada tek bıraktılar ama almışlar direkt. Bizimkiler bir çılgınlık deniyor da o çılgınlık çok ters yatacak şu an. İnşallah alırsınız orayı. Güzel lan, aldılar. Kagura da gitti. Ben rotasyondan düşmemeye çalışıyorum. Oraya gittiğimde başıma gelecek şey çok belli. Akdeniz'i de aldılar. Benim bir an önce dört olmam lazım. dörtte üstü bir ganklemem lazım. Oradan tam kaynaklı şekilde sıkıntı yaşamadan kill almam lazım. Sonrasında turtle. Güzel. İşte bu ya, demek istediğim bu. Geldim, kill'imi aldım. Şimdi turtle gideceğim. Saldırabiliriz. Bunda tank amblem var. Bu çok zor yürüyor. Ama <laughs> Kagura ölümü atladı. Şöyle sağlı sollu gidip geliyorum ki skill falan atsın, birazcık şaşırsın. Allak bullak olsun kafası diye. Çalabilirsem deneyeceğim. Çalamazsam da yapacak bir şey yok. Güzel.
Bir de buradan kill alıyormuşum. Oh! Ver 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 ver. Ver oğlum killleri ver bana. Bak killleri ben böyle yetinemiyorum şimdi. Öleceğim galiba ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. O kadar da değil yani. <laughs> Elimizdeki suikastçı. <laughs> Güzeldi ya. Turtle'ı aldım. Oradan iki kill aldık. üç bir artı Turtle. Temiz başladık. Diyeyim mavi alayım şimdi. Adam beş sıfır oynuyor ama. Sıkıntı. Allah'tan benim shutdown'u da Cyclops aldı da. Onu da Roger'ı alsaydı ayvayı yerdik bir tık. Şimdi ben Roger'ı kestiğim zaman beş sıfırlık bir shutdown alacağım. O yüzden önemli bir şey. Sevindiğim nokta Turtle alamadı. Tamam, Cyclops'ta fiske yok. Şöyle bir de aşağıya düşürsek Turtle aşağıda çıkacak çünkü. Geliyorum, beni bekle. Kaja ile düşürmesi kolay olur ultisi falan varsa. Hem bütün ormanları döneceğiz hem adamı düşüreceğiz. Buradan Turtle'a geçeceğiz. Görüşümü vermeyeceğim. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. O yüzden ultiyi birazcık beklettim içinde gölgem varken. Mid'de bir şeyler dönüyor ve büyücüleri eksik bak, oynayabiliriz şu an. O adam da bir shutdown yatıyor yani. Attım pençeyi, ölecek ölecek, bir tane vurun. Can aldı ya. Can almasaydı kanka pençem yok. Adamı attım. Çıkman lazım oradan. Can almasaydı ölecekti. Baboş buna beni sokuyorsunuz ama bak pençem yok. Çıkalım bence de yani. İkinci balta bitti. Bitmeyen savaşı da alalım. Lan lan. Bazen hızlı oynayacağım diye W iki kere basıyorum. O Roger'ın canı az bak. Şu an Turtle girilebilir. Grock bu arada tank amblem girmekle çok hata etmiş ya. Yürümüyor hero. Güzel. Ben shutdown'ımı aldım. Daha devam etmeyeceğim. Direkt Turtle alacağım burada.
Sana da kalp bro. Ben şu Cyclops'u bir... Geçmedi ya. Gölgeyi geçirmeye çalıştım da. İyi ki de geçmemiş. Minyon çıktı orada. <laughs> Fiske attı. E bir dahaki tur sen naneyi yemedin mi? Yedim bence. Güzel. Yok mu arttıran? Bizimki güzel tuttu. Helal oğlum. Arkada lapı var, geldim. Bu da düştü. Kan kuleye vurursak bizde. Aha. Lan. Ultiyle çekmedi mi o bizimkini? Şey onu. Bir an gelir gibi oldu. Tam Q'ya gidemeden geldi. Ne güzel sevinecektim. Yukarıda ekmek yatıyor. Oraya gitmem lazım. Geldim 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 geldim. Cyclops'ta fiske yok. Ben bunu değerlendirmeyeceğim. Şimdi değerlendirecek. Ama tabii ki de şaşmaz. Tanka seker. Ne olsaydı yani bir Cyclops'a sekseydi o. Ormanlarını da alayım da hiç kasılacak şey kalmasın onlara. Farmda beş bin iki yüzüm. Hala çok büyük bir fark yok. Üsteler görüşü alıyoruz şu an. Bizimki oyalıyor. <laughs> Vallahi. Takıldılar bir eksinin peşine. Oğlum geldi benim redimi aldı. Ayıp değil mi kardeşim? Bak ben burayı çok temiz oynadım. Gideyim base atayım. Şımarmaya gerek yok. Salvatore kendine gel. Kendine gel. At base'ini.
Ufak ufak farm farkını açmaya başladık. Geliyorum. O ufacık tefecik küçük türlü türlü huyu var ya. Şu tipe bak ya. Güzel. sıfır sıfır on bir Kaja. Garip. Güzel skor, beğenirim. sıfır sıfır on bir tam istediğim tank skoru. Öldürmeyeceksin, ölmeyeceksin ama asistin çok olacak. Güzel. Seviyorum şu Haya'yı ya. Haya. Tam benim bebişim Haya ya. Ulti atacakmış şimdi. Yok mu ultin? Baboş yani bir ulti at, bir şey at da. on iki yazayım. Alice var, Cyclops var yani Roger var. Rahat tutacaklar öbür türlü bu Lord'u. Şimdi şuradan kurt böyle uça uça gelse kafama. Gelir mi? Gelir. Bir anda ısıtırsa beni yapar mı? Yapar. O yüzden buralardan gidelim. Mavisi saya çok sıkıntı oluyor ya. Enerji bitince böyle bir hoş olmuyor, güzel olmuyor. Kuleye bir tek üstten kule vermişiz. Güzel. Ya, takımın durumu şu an iyi. Öne geçtiğim için karşı tankı pikleri rahat eritebiliyorum şu an. Başta söylediğim sıkıntı halloldu yani. Ama late'e doğru kaldığında yani ikişerli üçerli tank item'ı kasarlarsa. Güzel. Geldim oğlum, geldim oğlum. Dayan, dayan, dayan. Ölmedi mi? Tamam. Gelirse şuraya yaklaşırsa bir kesmeye deneyeceğim. Gölge düşürürken şıpşak yapacağım. Fiçuf diye gireceğim içine. Uçan ninja saldırısı. Ama sur vermişler. Oğlum bende niye sur verdikleri gözükmüyor ya?
Valla sur, sur verdiler ama gözükmedi. Ben daha devam edeceğiz sanıyorum. Ne güzel orada hayaller kuruyorum. Adam gelse de kessek. Güzel. on üç bir dört oynamışız. Buna bir maç daha ekleyelim o zaman. Bakalım şöyle yüzde yirmi dokuz hasar, yüzde elli yedi fight oranı. Burayı zaten okumama gerek yok, görüyorsunuz. Yani bildiğin sur verdirten build mi desek, sur verdirten taktik mi desek, hiçbir şey anlamadım yani. Adamlara gir çık yapıyorum, tek yiyorlar. Bir sağa bir sol. Diyecek bir şey yok. Bir sonraki maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Bakalım ikinci maç nasıl geçecek. Bu sefer Alucard aldım. Ee, birinci maça Haya yeter. İkinci maça da Alucard oynayalım dedim. Pikleri biraz çünkü kırılgan. Sadece Kaja ile Kufra var. Bizim için sıkıntı. Onları hallettim mi gerisi kolay. Yani onlar çünkü fokusladığı zaman kaçamıyoruz. Öne de geçerse hoş olmaz. Şimdi buradan maviye, maviden Akdeniz'e, oradan normal rotasyonumuza devam. <clears throat> Güzel bir maç geçecek gibi, bakalım. Piklerinde bir tane saflaştır var. Spellerde üç tane fiske. Halledilir ya, bizim pikler de güzel. Sadece Franco bakalım ne kadar iş yapabilecek göreceğiz. İyi bir çeken Franco varsa takımımızda, iyi bir çekici ise sıkıntı olmaz. Ama çekemezse sadece ultisine bakar iş. Mesela ben çekemiyorum. <clears throat> Güzel. Akdeniz'i aldım mı kafam rahat oluyor ya ve Alucard'la da birazcık kolay alınıyor Akdeniz. Tabii karşı takım daha iyi pençe atabilir ama W pençe attığımızda sanki garanti bizde kalmış gibi oluyor. Buradan aşağıya oynamak mantıklı olur. Cyclops'un canı az, hala aşağıda duruyor olursa ben gittiğimde denenebilir. Oğlum orada bir şeyler dönüyor ama. Güzel, fiskesi gitti. Burada beni dört yapmadınız mı peki? Oğlum canı da az ya. Kaja'ya oynayayım bari. Lord şey Turtle öncesi bir kill almak istiyorum. Baboş bir, bir tık bir tık failledik ama olsun. Ben faillemedim tabi de. Benim takımım faillediyse ben de faillemiş sayılırım. Bunu keseriz bu arada, fiskesi yok. Güzel.
Güzel. Bunlar da yattı aşağı. Size de kalp. O Kaja'da ulti var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ona göre dikkatli oynayalım. Fiskesi olmadığı için kafam rahat. Turtle'a şu an girmeyeceğim. Birazcık bizimkiler kaynak yenilesin. Kufra geldiğinde paramparçık edebilirler çünkü beni. Bitmeyen savaşla başlıyorum ama doğru mu yapıyorum bilemedim. Yani bitmeyen savaşa gerçek hasara ihtiyacımız var diye düşündüm. Bak bu arada keseriz. Gelin de keseriz. Bunu da keseriz. Çok güzel Kagura. Helal. Yargı Meşin takım ya. O Kaja'ya oynanabilir. Bizimkinin ultisi var mı bakalım? Ultisi falan varsa. Aa, ultisi var tamam. Fiskesi yok. Ah be kanka. <laughs> İki oldu bu ya oğlum. <laughs> Neyse sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Taktik güzel, bir tık geliştirmen lazım. Ufak bir ihtiyacın var. O da olur zamanla. El soğuk herhalde. Kardeşim alter ego, ego, go go go. Alter ego, Evosçu değiliz biz. Aşağıya da bir oynasak güzel olacak. Ama tam güzel. Oynasak dediğim gibi adam öldü. Güzel. Gel bakayım. Çok güzel. Keşke bende kalsaydı. Oyna oyna oyna. Ya ama baboşçum. <laughs> Yani neyse tamam, buna da eyvallah. Bir şey demiyorum. Ler bizde kalsa güzel olur çünkü kasılmamız lazım. Karşı takım sıkıntı takım. Kagura'yı kesecek mesela, shutdown alacak. Oradan bir farmı yürüyecek. Dememle Kagura'nın ölmesi bir olur. Şom ağızlıyım, ne yapayım? Elimde değil.
Sorry. Ult is not ready.
I was born.
Güzel kanka, ölme. Helal. Gerisini minyonlar halleder. Ses kasamadım şu an. Buralarda biri var mı yok mu? Hiç bilgim yok. Kaja aşağıda. Lunox mid'de. O zaman şunu alalım. Hemen turtle girelim. Kardeşim bak. Celduman'a dur. Yatar mıyız? Yatmayız kardeşim. Devam. Geldim ona da. Lan lan lan. Yanlışlıkla attım. Dur. Bekle. Sen bir tık çık. Güzel. Skill iptal ederken gitti yanlışlıkla oraya doğru.
Everything will come to
Yukarıda bizimkinin başı dertte, ona bir yardıma gitsek diyeceğim. Zaten kurtuldu. Tamam. Umutsuzluk bitsin, şu yeni item'dan bir alalım bakalım Alucard'a. Çok deli vuruyor onu alınca. Geliyorum, altı oynayacağım. Bizim Saber'da yamyam çıktı ya. İyi oynuyor çocuk. Lunox da aramızdan ayrıldı. Şimdi Haya kardeşe bir harakiri yapalım. Yakalarız. Bu niye at gibi koşmaya başladı? Pençe attı büyük ihtimalle. Tamam, gidelim lane'imizi tutalım.
Your team destroyed a turret. Monster kill.
I was born.
Umutsuzluk bitsin. İkinci balta. Sonrasında bir tane ufaktan bir savunma item alırız.
Everything will come to
Geldim baba. Şu an öndeyim bu arada yani. Hayabusa'yla da gerçi aynı farmımız var. Kagura'yı kestiği için.
Kaja gelmese devam ederdim ona. Güzel. Çok temiz. Gel bakayım buna. Niye? Hayabusa, Hayabusa gayet iyi oynuyor. Bir sıkıntısı yok çocuğun.
Everything.
Ulan ya gitti. Akdeniz'e attı pençeyi. Haldır uldur uldur koştur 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 koştur. Kardeşim. Nereye kaçıyorsun?
Everything will come to
Aha. Sürpriz kutudan ne çıktı? Öldüm. Öldüm. Beklemiş orada ya. Kaja'da ulti yok. Helalsin Saber. O kadar da değil. Güzel. <laughs> Ulan Franco.
Try not to drag me down.
Şimdicik Lord doğacak. Lord'u alsak güzel olabilir.
Everything will come to
Hızlı hızlı dönelim ya. Ulti zaten erken geliyor.
Try not to drag me down. Everything will come to an end. Try not to drag me down. Everything will come to an end.
Güzel. Buraya gel, buraya gel. Aha. Franco çekici Franco'lardan çıktı. Beğendim. Beğendim, beğendim. Olur bu. Bize şimdi oyun kardeş bir tane bundan. <clears throat> Canımın azalması önemli değil. Şimdi ulti açacağım. Onunla daha hızlı can çalacağımız için. Ulti açtığınızda Alucard'la daha fazla can çalıyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sana da base.
O yüzden canınız azaldığında ultiyle devam edin. Ultiyi hemen adama atmayın. Daha fazla can çalıyorsunuz. Daha çok işinizi görür.
Ally has been kill. Killing spree. Shut down. Double kill.
Güzel. Vallahi ikinci baltayla öyle bir vuruyor ki yani.
Our turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Try not to wreck it.
You destroyed a turret. You destroyed.
Güzel. Bu maçta büyük ihtimalle böyle bitiyor. Çok temiz. Gayet güzel. İki maçta on on bir dakika aralarında bitti. Hızlı rotasyon ve doğru rotasyon her zaman maçı win'e taşır. Tabii farklı durumlarda maalesef elinizden bir şey gelmiyor. Kaybedebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. on bir on bir oynamışız. on bir on bir. on bir on bir değil. Şöyle bir skor tablosuna bakalım. yüzde altmış fight oranı, yüzde yirmi altı hasar, gayet güzel. Takım da çok güzel oynadı. Herkes yapması gerekeni yaptı. Bugünkü videolarımız da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.